Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2'nin katları 2 2 diye ilmeklerimizi atıyoruz. Sonrasında ben burada 4 sıra düz ve 4 sıra arkasına denk gelecek şekilde ters ördüm. Şöyle sayalım. 1 2 3 4. 4 sıra ördükten sonra 4 milim olan şişim ile öncelikle ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 atlıyorum. Şu ikinci ilmeğin şu aradan giriyorum. Bir tane ilmek aldım. Bir tane doladım. 2 ilmeği düz olarak kesiyorum ve şöyle 3 tane ilmek elde ediyorum. Tekrar aradan girdim. Bir ilmek aldım. Bir doladım. Tekrar 2 ilmekten bir ilmek çıkardım. Tekrar 2 ilmekten bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar 2 ilmekten şöyle bakın keserek bir ilmeğe düşürdüm. Sıramız bu şekilde kendini tekrar ediyor. Tekrar bir doladım. Biraz da serbest çekiyorum ki örerken sıkıntı olmasın. Çünkü bazen çok sıkı yaptığımız zaman örgülerde hem örerken hem de görüntü bakımından hoş olmuyor. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Kanalıma abonelik de ücretsiz. Bunu da belirteyim. Şöyle modelimin arka yüzüne geldiğimde ise şimdi şöyle bakın üçlü üçlü gruplarımız oluştu. Ben burada şu ortadaki ilmeğimi bakın öndeki ilmeğin üzerinden geçirdim. Kalan iki ilmeğimi düz olarak örüp kesiyorum. Tekrar ortadaki bakın şu uzun duran ilmeği aldım. Şişimin üzerinden, yani ilmeğin üzerinden geçirdim. Örmeden aldım ve iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Tekrar şöyle üzerinden geçirdim. İki ilmeği düz olarak kestim. Tekrar Kestim. Bakın şu atlattım ve kestim. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi düz olarak kestim. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım ve 2 ilmeğimi düz olarak kestim. Şöyle örmeden aldım. 2 ilmeğimi düz olarak kestim ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Ve böylelikle modelimi oluşturmuş oldum. Şöyle göstereyim. Ve böylece arkadaşlar modelimizi tamamlamış olduk. 6 sırada oluşan modelimizin birinci sırasını şöyle yapalım. Sırası gelen tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Düz olarak ördük. Modelin arka yüzüne geldiğimde ise ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelin 3. sırası yine ön yüzündeyim. Sırası gelen tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Şöyle. Modelin şöyle bakın tamamladık. 4. sırayı da yapalım. Şimdi şu kabarık olan arkadaşlar bölümü yapacağız. Ben şöyle hazırladım. Bakın çok da güzel duruyor. Umarım sizler de beğenir. Benimle beraber paylaşırsınız. Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.